Arkadaşlar merhaba. Bir süredir ürün tanıtım videoları yapmak istiyordum size de zaten. Morakniv marka bir bıçağımız var. Bu bir bushcraft bıçağı, yani çok amaçlı doğa bıçağı diye söyleyebiliriz. Bu geldiğinde özel kılıfıyla, kemerliğiyle birlikte geliyor ve belinize takıp kullanabiliyorsunuz. Bu oldukça iyi bir bıçak. İsveç malı. Mora bölgesinde üretilen bir bıçak. Yaklaşık 1700'lerden beri Mora bölgesinde bu bıçaklar üretiliyor. 1890 yılından 91 yılında kurmuş fabrikası. Bıçağın ömür boyu garantisi var. Yani bu şaka değil. Doğru kullanıldığı takdirde, tabii gidip mengeneye sıkıştırıp kırmadığınız sürece ömür boyu garantili bir ürün. Ve eğer bir şey gelirse başına size yenisini veriyorlar. Ürünün tamamı fabrikada üretiliyor. Yani hiçbir parçası başka bir ülkeden veya yapılmıyor veya başka bir yerden gelmiyor. Şimdi birkaç deneme yapacağız bununla beraber. Size de biraz göstermek istiyorum bıçağın neler yapabildiğini. Dediğim gibi çok amaçlı bir bıçak. Doğada her daim birçok iş için kullanabileceğiniz bir bıçak. Hadi biraz bakalım neler yapabiliyormuş. Kılıf yerinde şöyle göstereyim size. İstediğiniz yönde hareket edebiliyor. Dolayısıyla bu size hareket kolaylığı da sağlıyor. Ve kilidi var. Yani düşmüyor. Oturuyor. Şimdi bir keskinlik testi yapacağız. Bıçak hakikaten jilet gibi keskin bir bıçak. O yüzden hani dikkat etmek gerekiyor. Bu arada bir bıçağı test ederken, özellikle bu tarz bıçakları test ederken böyle parmaklarınıza bakayım keskin mi diye kesinlikle denemeyin. En fazla yapabileceğiniz teninizde şu hareketle ne kadar keskin olduğunu kıllarınızı kesmesinden anlayabilirsiniz. Bunu ben de yeni öğrendim. Böyle bakılıyormuş. Bir kağıdımız var elimizde. Burada bir ufak keskinlik testi, klasik. Görüldüğü gibi son derece keskin. Yani normal günlük kullanımımız için de aslında son derece uygun bir bıçak. Yani yemek hazırlarken avlanıyorsanız, ben avlanmıyorum ama henüz. Avlanıyorsanız avlanırken kullanabileceğiniz bir bıçak. Dediğim gibi yemek yaparken meyve, sebze vesaire doğramak için kullanabileceğiniz bir bıçak. Çok amaçlı bir bıçak. Aslında her koşula uygun. Şimdi biraz şart koşullarda da deneyeceğim. Göstereceğim size. Ya test demeyelim de göstermeye çalışıyorum. Aslında öyle bir iddiam yok yani. Test yapıyorum, bıçakları test ediyorum falan gibi. Sadece neler yapabildiğini göstermeye çalışıyorum. Bıçağın namlu boyu dediğimiz bu alanı 10.9 santimetre. Ve şu genişlik de 3.2 milimetre. Bu genişliğin ne işe yaradığını birazdan göstereceğim. Yani neden geniş olması iyi? Doğada bu bıçaklar neden güçlü bıçaklar? Hem kalın olması bıçağı güçlü kılıyor hem de bir takım amaçları var. Onu göstereceğim. Ve 230 gram, 229 gram bir bıçak. Yani dolayısıyla taşıması çok kolay bir bıçak.
İyiymiş değil mi? Ve oldukça sert bir ağaç kestik. Ne kadar iyi iş çıkardığını gördünüz. Ateş yakarken çıraya ihtiyacınız olduğunda bu iş çok rahat görecek süper bir ürün. Yani eğer iyi bir bıçak arıyorsanız kullanabileceğiniz bir ürün. <laughs> Tabii dikkatli olmakta fayda var. <laughs> Nemli ortamda bırakmayacaksınız. Paslanan bir bıçak değil ama üzerine lekeler kalıyor. İşte limon, portakal vesaire gibi asitli şeyler kestikten sonra temizlemenize fayda var. Uzun ömürlü olmasını istiyorsanız ve temiz olmasını istiyorsanız. Dikkatli kullandığınız takdirde ömür boyu kullanabileceğiniz kalitede bir bıçak. Farklı versiyonları var. Mutlaka inceleyin. Ve kendinize uyan bir tanesini bulun. Tabii herkesin bıçak anlayışı, kullanım alanları vesaire farklı. Herkes kendi kullandığı yere göre, kullanma amacına göre seçiyor. Dolayısıyla dediğim gibi modelleri inceleyin. Kendinize uygun bir tane bulacağınıza inanıyorum. Ve dediğim gibi yani ömürlük bıçak almak istiyorsanız, uzun süre kullanabileceğiniz en azından ve kamp şartlarına dayanıklı sağlam bir bıçak almak istiyorsanız incelemenizi öneriyorum. Bir dahaki ürün incelemesinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi kamplar.